Peki gene ben o klasik soruyu sorayım. Yapay zeka gündemde biliyorsun. Yapay zeka sizleri gelecekte işsiz bırakacağını düşünüyor musun? Pek çok bazı meslekleri öldürmeye başladı. İleride grafik tasarım alanını da öldürmeye başlayabilecek mi? Mesela şu anda şöyle bir şeyler görüyoruz. Bir programa adını yazıyorsun. Bununla ilgili marka tasarla diyorsun. Sana 100 tane tasarlıyor farklı farklı şeylerde. Ne düşünüyorsun? Yapay zeka gelecekte <clears throat> yani tamamen alır mı yoksa ne olur sana göre?
Yapay zeka yakın gelecekte bizim işimizi almayacaktır ama uzak gelecekte alabilir. Uzak gelecekte sadece bizim işimiz değil, birçok iş sektöründe ciddi anlamda etkisi olacaktır yapay zekanın. Ben yine ekran vereyim. Bizim orada yaptığımız bir şeyler görünsün. Millet boş ekrana bakmasın. Hani yapay zeka şu anda şöyle bir şey. Bizim elimizden tutuyor. Mesela bu da benim bir otel projesi. Adana'da mı Ankara'da mı ne bir yerde bir otele yaptığımız proje. Bu da başka bir iç mimara yapmıştım. Yapay zeka şu anda bizim elimizden tutuyor sadece. Yani yapay zeka şöyle bir şey düşünün. Benim bir görsele ihtiyacım var ve o görselin bir yerinde bir düzeltmeye ihtiyacım var. Aa, onu yapay zekaya yaptırabiliyorum. Hatta bazen yapay zeka işime de yaramıyor. Çünkü çok kaliteli işler çıkarmıyor. Ya da yapay zeka yeterince iyi iş çıkarmıyor. Gibi gibi bir sürü şey. Ya da çok güzel bir benzetme yapayım. Şöyle anlatayım. Ben bir ustayım. Elektrik tesisatı panoya bakıyorum ve yapay zeka yanımda kenarda o merdivenin altında duran ve merdiveni tutan çocuk, diyorum ki yapay zekaya, oğlum bana pense ver. Oğlum bana dübelle çekiç ver. Tak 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 çıkarıyor veriyor. Gibi. Kontrol kalemini ver. Şu matkapı prize tak gibi yapay zeka şu anda. Tasarım anlamında. Ha şunu diye olabilirsiniz. Ya abi öyle şey olur mu ya? Adam bir yazıyor işte inanılmaz şeyler çıkarıyor. Ama ben yapay zekaya bu anlamda çok spesifik bir şey yaptıramıyorum. Ben mesela bu tasarımı birebir yapay zekaya yaptırmamın imkanı yok. İmkanı yok. Yani ben bu tasarım için şu anda ekranda gördüğünüz 3 boyut için müşteriyle rengine, dokusuna, koltuğuna, detay her şeye kadar birebir bir şey yapmam gerekiyor. Yani bana bu koltuk geldiğinde ben bu koltuklar satılan koltuklar. Ama aynısını çizmem gerekiyor buraya. Ama yapay zekaya bana işte avantgard bir koltuk, klasik bir koltuk, çizgili bir kumaş, beş, beyaz, işte içinde açık mavi, koyu mavi olan, arkada pencere olan bir şey dediğimde adamın evinden farklı bir şey çıkacak. Bu da adamın evi bu arada gördüğümüz şey. Yani adamın duvarı birebir aynı, arkadaki perdeleri aynı gibi gibi. Yeri, zemini birebir aynı veremiyorum. Bu anlamda yapay zeka sadece bizim elimizden tutabiliyor. Hani ciddi anlamda bizim işimizi alabilecek durumda değil.